Sensiz geçmişten sözleri. Herkese iyi akşamlar. İşe gideceğim abi. Servis bekliyorum burada. Birazdan işe gideceğim. Servis bekliyorum. O da servis gelirse. Bakalım. Sensiz. Servisçiye mesaj attım. <clears throat> Servisçiye mesaj attım. <clears throat> Dedim aşağıda bekliyorum dedim. Normalde başka servis gelecekti. Şimdi bu servis gelecek. Ben de böyle mahallede servis bekliyorum abi. İnşallah bir an önce gelir de gideriz. Bu hafta böyle abi, gece çalışıyoruz. Zaten şu iki ay kaldı. İki ay sonra bırakacağım bu işi abi. Başka bir iş bulacağım, on iki saatlik bir iş. Bu iş hiç kafama yatmadı abi. Bu sekiz saat var ya. sekiz saatlik iş hiç kafama yatmadı. Yani ne sosyal medyaya vakit ayırabiliyorum, ne kendime vakit ayırabiliyorum. Yatıyorsun, kalkıyorsun, işe gidiyorsun abi. Yatıyorsun, kalkıyorsun, işe gidiyorsun. Dolayısıyla artık sekiz saat çalışmak istemiyorum yani. on iki saatlik bir işe gireceğim abi. Belki haftada bir gün, iki gün ancak e, fitness'a, işte kickbox antrenmanlarına vakit bulacağım ama olsun. En azından kendime zaman ayıracağım yani. Dört gün çalışacaksın, iki gün yatacaksın. Mink selamlar, hoş geldin kardeşim.
Dedim ya, bizim ülkemizde çalışma saatleri çok uzun abi gerçekten. Aynen Mink, bir tek sen varsın kardeşim. Bizim ülkemizde çalışma saatleri çok uzun abi. Bugün Facebook'ta bir şey gördüm. Adam e, o kadar güzel ifade etmiş ki. Yani yaşadığımız hayatı o kadar güzel ifade etmiş ki. Diyor haftada altı gün çalışıyorsun. Hani bir gün istirahat edebilmek için diyor altı gün çalışıyorsun. İşte bir ömür boyu çalışıyorsun bir emekli maaşı için falan böyle. Güzel, değişik bir yaklaşım. Cafer Uysal hoş geldin. Teşekkür ederim kardeşim, hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ben de servis bekliyorum Cafer. Bugün farklı bir yerde bekliyorum servisi. Normalde yukarıdaydım. Bugün antrenmana gitmedim. Akşama kadar evdeydim. Akşama kadar sırt üstü uzandım abi. Uykuda uyuyamadım. O yüzden ben de ne yaptım abi? Biraz dinlendim. Kafamı dinledim. Abi yüzünü göstersene diyor. Kanka benim yüzümü gören çocukların gece dili tutuluyormuş. Kadınlar, hamile kadınlar düşük yapıyormuş. Ee, o yüzden yüzümü göstermiyorum yani. Mink. Yani benim yüzümü gören çocukların dili tutuluyormuş. Hamile kadınlar düşük yapıyormuş. O yüzden yüzümü göstermiyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz. Lütfen yayını beğenebilir miyiz? Ekranlara çift tıklayalım. Ekranlara çift tıklayalım değerli dostlar. Yayını beğenelim. Baksana dayı bile motora biniyor anasını satayım ya. Abi dilimiz tutulmaz ne olur bir kere gelsem göster demiş. Razer sıfır bir hoş geldin Razer. Ne yapıyorsun? Servis bekliyorum abi. İşe gideceğim. Bu hafta gece çalışıyorum. O yüzden servis bekliyorum burada. Mahalledeyim. Servis bekliyorum ben de. Sizler neler yapıyorsunuz? Hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar. Bakalım servis ne zaman gelecek? Abi cin misin? Tövbe tövbe dilimiz tutulsun diyor ya. Yok canım, merak ettim de söyledim. Niye? <laughs> Cin misin diyor, dilimiz tutulsun diyor. Yok ya Mink. Ondan değil kardeşim ya. Servis bekliyoruz.
Bakalım servis gelecek mi abi? Şöyle bir saate bakalım. beş dakikası var. beş dakika içinde gelir herhalde. Zaten bir ben varım. Zaten bir ben varım. Bir tane de müptezel var. Başka kimse yok. O yüzden unutup gitmez herhalde. Evet abi. Bu akşam gece vardiyasına gidiyorum. Perşembe gününe kadar gece. Yayın kaç dakika oldu diyor. Şu an altı dakika kardeşim. Şu an altı dakika oldu. Ee, sizler neler yapıyorsunuz? Galatasaray gene kazanmış ya. Yanına da abi Hacı Bekir var diyor. Yok canım, Hacı Şakir var yanımda. Hacı Bekir'le aramız biraz bozuk. Hacı Bekir'le aramız biraz bozuk. O yüzden Hacı Şakir var yanımda. Galatasaray yine kazanmış. Haybeci Galatasaray gene kazanmış abi. Göz on kişi kalmış herhalde. Abi diyor adamların kazanmadığı gün yok ki diyor Reezer. Vallahi Reezer, e, Trabzon da kazandı, Galatasaray da kazandı. Sıra Fenerbahçe'de. Bakalım Fenerbahçe ne yapacak abi? Yani Fenerbahçe'nin mutlaka kazanması lazım. Ee, <laughs> yoksa Galatasaray böyle hakemlerle falan filan işi götürüyor. O yüzden Fenerbahçe'nin mutlaka kazanması lazım abi. Fenerbahçe'nin mutlaka yarınki maçı kazanması lazım. Beşiktaş nerede diyor. Vallahi Beşiktaş ne oldu abi? En son berabereydi. Beşiktaş en son Kasımpaşa'yla mı Karagümrük'le mi berabereydi bir birde. Ondan sonrasını bilmiyorum. Ne oldu? Hakikaten Beşiktaş ne oldu abi? Beşiktaş maçı ne oldu? Ali Koç gitti zaten diyor Mink. Ali Koç gitti abi. Ali Koç gitti. Razer diyor ki abi adamlar bir kere kazanamıyor. Adamlar on yıldır falan şampiyonluk görmedi. Nasıl kazansınlar gene diyor. Ya of. Kimin umrunda şampiyonluk kardeşim ya? Biz Fenerbahçeliyiz abi. Yani sonuçta biz Fenerbahçeliyiz. Kazansa da kaybetse de günün sonunda Fenerbahçeliyiz yani. Ha, gönül ister ki şampiyon olsun. Ama olamıyorsa da canı sağ olsun yani. Ne yapalım yani. Her şey şampiyonluk değil ki abi. Emine Hanım merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Emine Hanım. İyi akşamlar.
Sana selam merak.
<clears throat> Servis bekliyoruz abi. <clears throat> Bir beş dakika sonra bizim servis gelecek. Yani inşallah. beş dakika sonra bizim servis gelecek. Öyle ümit ediyoruz. Emine Hanım. Şu anda saat kaç? on yedi geçiyor. Birkaç dakikası var. Birkaç dakika sonra gelir. Abi sen hangi şehirde yaşıyorsun? Merak ettim diyor Razer. Ben Bayburt'ta yaşıyorum kardeşim. Razer. Bayburt. Teşekkür ederim Emine Hanım. Sağ olun. Bekliyoruz abi. Servis bekliyoruz. Yayın ne zaman biter diyor. Vallahi servis geldiği zaman kapatacağım. Servisin gelmesini bekliyorum ben de. üç beş dakikaya kadar. Ulan geri zekalı kedi düşecek aşağı. İn oradan aşağı. İn aşağı. Düşersin düşersin kedi, aşağı düşersin. Başka işi gücü yok la bu kedinin. Vallahi ya. Oğlum bak kedi bak git. Ağaca çıkacak bak. Bak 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 bak. Ağaca çıkacak bak. Atla lan. Hadi la. Çık. Çık lan kedi. Erkek sen çık hadi. Hadi çık. Çık lan kedi. Erkek sen çık o ağaca hadi. Yemedi mi kedi? Kedi ağaca çıkamadı. Vallahi deli ya. Gerizekalı kedi ya. Ağaca çıkmaya çalışıyor. Ağaç çıktı ağaca bak. Ağaca çıktı. Üçkağıtçı. İn aşağı oradan. Ha in oradan hadi. Hadi in. İn bakalım in, nasıl ineceksin hadi. Seni sahtekar kedi. Bak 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 bak. Vallahi bu kedinin kafası güzel ya. Kedi Reezer diyor ki o kedinin diyor kafası güzel diyor. <laughs> Yavru olduğu için ya. Yavru olduğu için böyle azıyor üçkağıtçı. Bak bak bak. Yapraklarla kavga ediyor. Yapraklarla kavga ediyor.
Evet, bizim servis niye gelmedi ya? Vallahi. O kedi üç dakika içinde yere düşmezse ben giyimdim. Ben giyim demektir diyor. Bence yaprağı yiyor ama neyse demiş. Yok ya, yaprakla pek bir işi yok onun. O biraz üçkağıtçı. Bu kedi biraz üçkağıtçı. Biraz da sahtekar bir kedi. Vallahi içmiş abi. Kedinin kafası güzel. İçmiş abi. Kedinin kafası güzel gerçekten. Bizim servis nerede kaldı abi? Ben onu anlamadım ya. Bak. Yine ağaca çıktı bak bak. İn oradan aşağı. Kedi düşersin bak yine oradan aşağı. Oğlum düşeceğim la aşağı in la. Allah Allah. Kedi sen iyi misin? Sahtekar kedi ya. Nerede kaldı bu servis ya? Aa, bizim servis geldi değerli dostlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağ olun. Var olun. Değerli dostlar, ben şimdi servise bindim.
Abi ben yani şöyle infazımın son zamanına kadar nasıl imzaya tabi tutuluyorlar benim, ben onu anlamadım.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepiniz var olun.
Ya normalde bazı insanların son bir sene kala imzaya tabi tutmamaları lazım yanlış.
Mink, Mert Ali, Emine Hanım, Reezer.
Benim infazımın son gününe kadar imzaya tabi.
Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mink, Mert Ali, Emine Hanım, Reezer.
Dördüncü ayın on üçünde öyle bir şey.
Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Abi bizim silah var.
Takip edin. Takip edin. Yine yine görüşürüz.
Şeyler var. İşin içine. Ya iyi.
<laughs> Aynen Reezer.
Bir alakamız yok.
Görüşürüz.
Hasbelkader <coughs> bizi de kattılar bu konu.